Açtım. Sağ ol ya. Herkes deli diyor.
Oh, okay. Have a nice day.
Have a nice day.
Hey, Jimmy, how you doing?
Bana şimdi diye sesleniyor herhalde.
Come on, Jimmy, let's go to my office.
Okay, that's it, sir.
Jimmy?
You're undercover, as in deep.
Upsy daisy. Hey, Chief.
Hey, Mitch, looking good.
Niko olduğumuzu bilmemeleri gerekiyormuş anladığım kadarıyla.
Gastric bypass worked out well for you, I see.
Yeah, thanks. I'll tell my therapist about you. Tell him my boss keeps sexually harassing me.
Oh, yeah, you wish. I could use a drink. You?
No.
Oh, the motherfucker thinks he could drag me down.
What's wrong now?
Oh, man.
Ne oluyor?
Sure.
Nefes alamıyor. Gelmiş içem diyor.
Listen,
Ne ara 99 beğeni oldu?
where to begin? I don't know.
Kim beğeni atıyor?
Let me put it like this. If a guy makes a mistake, should that ruin his life?
Ahmet. Sanırım sen beğeniyorsun.
Now, people don't understand how life is. Life is like a bowl of fruit slowly rotting in a hot kitchen.
Hey, I don't give a fuck about the life lessons, friend. What do you want?
I'm a good guy.
Ne istiyorsun?
He's got it all wrong. He's got... But one stain on my character, and I'm finished.
Karakterinde leke var.
I want to make a difference.
What?
<sighs>
Sen ne yaşıyorsun ya?
Some lawyer.
Elizabeth'le beraber mi? Şey, Elizabeth diyorum. Manny ile beraber.
Big white shoe firm.
Bir de avukat. Çöplü firma.
Thinks he's a crusader. Some morality cunt who takes photos of guys in the shower at the gym and then jacks off on his wife's face. Some...
Hey, enough!
Oğlum midem bulandı.
Enough.
Sorry. Look, the guy's name is Tom Goldberg.
Kardeş lazım olan bilgi ver yapalım.
Thinks he's got something on me. Gonna go to the DA with it. Use it to get into Congress.
Okay.
Yeah.
E tamam böyle desene direkt.
So, it's him or me. And it might as well be him, right? But he's hard to get to.
Ona ulaşması zor mu?
Guy's got a bodyguard, limo, everything. You're gonna need to get one-on-one with him.
Wanted filmi geldi aklıma.
Not in the showers.
Not a shower, it's a job interview. Then you can steal some files I need.
An interview?
Sure, it'll be easy. You're an immigrant.
Birisi ne zaman bir şey kolay olacak derse hiç de kolay olmuyor.
They're almost legally bound to interview you. But get yourself a suit.
Kendine takım elbise al.
Okay.
I will email you the details. You're a good man, Niko Bellic. A good man.
Her zaman iyi birisiyim.
Coming from you, that means a lot.
Bunu senden duymak çok şey ifade ediyor.
It does.
Adam haklı. Taksiyi tekrar çağıralım. Oğlum dolu muydun ya? Durmadan gidiyor. Şuna bakalım. Ver bakayım internet kafeye iş görüşmesi yapacağız büyük ihtimal.
We're going.
Okie dokie, friend. Here we are.
İşte geldik, dışarı çık dedi. Kovdu mu? Bir daha çağırayım bari. İçeride işim bittikten sonra tekrar girebileyim.
Welcome. Don't spill
Girelim. Avukatın reklamındaki bağlantıya tıkla ve onu web sayfasına git. Ha, Tom Goldberg bu. Kariyer sayfasına git. Özgeçmiş gönder. Mesleğimin zirvesine çıkmak, avukatmışım artık. Ne ara yazdın lan bu kadarını? Neyse. En kısa sürede geri döneceklermiş. 9 tane posta varmış. Geç. Romantizm. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Görüşürüz. Bana bir erkek ve bir polis ayarladın. Michelle'le de bu çalıştı. Şeyle de. Çiçeği olan adamla da. Geç. Geç. Beni kurtarırsın derece yatırım. Geç. Yalandan yere bas. O anamız mesaj atmış oyundaki. Geç. Arkada çalan şarkıyı sana söylüyor galiba. Bir depoda tüm şarkıyı deneyeneklerle dolu bir oda <laughs> falan var. Aramaya gerek yok ya. Geç. Burada da işim bitti. Geç.